Yaklaşık 130 yıllık bir tarihe sahip olan derbide, hem galibiyetlere hem de kayıplara tanıklık edilmiştir. 1925 yılından bu yana süren rekabetin temelini oluşturan, daha önceki döneme ait rekabetler ise Galatasaray-Beşiktaş ve Fenerbahçe-Beşiktaş maçlarıydı. Ancak özellikle 1960'lı yıllardan sonra Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti ön plana çıktı. Bu yüzyıldır süren ezeli rekabette galibiyetler sadece rakip kulüplerin değil aynı zamanda taraftarların da gönlünde zikredilmektedir. Derbi tarihinin en önemli maçlarından birini oluşturan 19 Aralık 1959 tarihinde oynanan Fenerbahçe-Galatasaray maçı tarihte 7-0 galibiyette son buldu. Bu tarihi zaferden 2 yıl önce, 22 Mayıs 1957'de ise Galatasaray-Fenerbahçe maçında Fenerbahçe 6-0 gibi skoru yakaladı. Hatta o tarih için Fenerbahçe tarihinin en büyük galibiyetlerinden biri olarak geçer. Girişimci ve cesur bir kadro olan 1962-63 sezonunda, taraftarlarının ve teknik direktörleri tarafından güvenli hakemlere baskı yapıldığı Fenerbahçe, Galatasaray maçında 6-0 galibiyeti yakaladı. 6-0 skoru bu zamanda tarihte efsane skor olarak geçmeye başlamıştı. Derbinin en unutulmaz öykülerinden biri ise 7 Ocak 1999 tarihinde oynanan maçtı ve Fenerbahçe maçı 3-2 kazandı. Galatasaray'da olan bir adamın gözüne taş atmış ve sonrasında Fenerbahçe taraftarların bayrağı diktikleri Kadıköy'e bayrak dikme olayının başlamasını sağlamıştı. Buna ek olarak, maçları öncesinde gelişen kupa ve liglerdeki tartışmalar tarafların birbirleriyle olan düşmanlığını daha da artırdı. Ancak en büyük tartışma taraftarlarca haksızlık skandali olarak anılan maçlardan birinin gerçekleştiğidir, bu da Fenerbahçe-Galatasaray maçıdır. Haksızlığın bir diğer örneği ise Ali Sami Yen Stadyumu'nun son döneminde yapılmıştı. Ancak özellikle de 2001 sezonunda ortaya çıkan Ali Sami Yen atmosferi tarafları daha da kızıştırıyordu. Bu tarihsel anlatımda, yüzyılın en tartışmalı maçlarını keşfedeceğiz. 7-0 ve 6-0 gibi skorların gerçeklikte ne olduğu, hakemlerin etkisinin ne derecede olduğu, taraftarlarca oluşturulan atmosferin nasıl olduğunu, maçlardaki sonuçları hangi önderlik ve mücadele neticesinde alınan galibiyetlerdi.